Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 666 Seed'ini denediğim 666 Seed'nin ikinci bölümüne çekiyoruz. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Fazla uzatmayacağım. Bu sefer direkt başlayalım. Harita gelsin. Videoyu açıyorum. Durduruyorum şu anda. Evet arkadaşlar, giriyor. Ve girdi. Ne? Lan. Tam kanları hatırlıyorum arkadaşlar. Önceki bölümde de sonda vardı da. Tabela. Aha. Kızıltaş meşaleleri. Hadi onu geçtim. Buradan nasıl çıkacağım? Burası patlamış. Allah Allah. Bir dakika. Bir dakika. Bende blok var mıydı? Vardı. Yes yes yes, bulduk. Şurada ben maden yapıyordum ya. Maden gitti ya. Yapacaktık. Hep bir tane. Tam çıktım. Ya uf, bir de bu mu var? Kır. Kırıyoruz. Kırdım. Tamamdır. Koy bir tane. Tamam. Gel. O. Oha. <gasps> Sandık. Açılmıyor. Obsidyen var ya. Aa, kafa var. Arkadaşlar ben şu obsidiyeni bir kırayım. Bir dakika, kırılıyor mu ki? Galiba kırılıyor. Kırayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, obsidiyeni kırdım. Hala gidiyor ama açıyorum. Aa, açtım. Aa! Bu ne? Bir dakika, GB. Hiçbir şey anlamadım. Of, bir yerden de zombi sesleri geliyor. Ödüm koptu.
Nerede zombi? Oha! Oha! Fena patlamış lan burası. GB ne işe yarıyor acaba? Bir iksire benziyor. Ne alaka ki? Bir dakika. Şu koşma şeyini açtım. Böyle atlayamadım, çok şanssız. Of, atlıyordum. Hala parkur yapıyorum. Eşya gelmiş elime. Ah. Ah. Çık şuradan, çık çık çık. Ah. Tamamdır. Başardım. Kılıçla da alacağım. Oh. Hayır, ölüyorum. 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 Öldüm, öldüm, öldüm. Allah. Çok fena tırsıyorum şu an. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan. Lan. Acayip korkuyorum şu an yakalanırım diye var ya. Yapıştır şunu. Ya hayır hayır hayır. Düşme düşme. Gidiyor. Lan lan mal gibi. Kıramadım ya. O zombi de beni nereden Örümcek. Ya, envanterimde. Tahta tahta. Ay ya. Hayır. Bir dakika. Ha, kırmıyorum, mal gibi bekliyorum ya.
Arkadaşlar ben eşyalarımı bulup geri dönüyorum. Evet arkadaşlar. Hala bulamadım. Bu ne lan? Buraya kadar yürüdüm, bulamadım eşyalarımı. Ve ev çıktı. Ha, geceyi burada geçirim bari. Ay, yatak var. Neyini? Aa, şekiller. Kan var. Bak bak. Üçgen. Şurada da var bir tane. Ya onları sonra bakarım, bir dakika. Uyuyalım bir. Ah, sonunda. Ya ama. Acaba evin altında bir şeyler olabilir mi? Ah. Bir şeyi kırdık. Evet, çıktım. Ha, o çürük etini gidip de buraya mı bırakıyorsun agam? Bir şey olabilir bu evde ha. Buradan yeterli alayım, birazcık tahta alalım buradan. Bu tahtalarla bir balta yapıp daha da hızlı alayım hatta. Kırıl birinci tahta, ikinci tahta sen de gel. Kırıldı. Üçü kırdım. Tamam, üç taneyle bir şey yapayım. Çubuk. Üç tane daha lazım. Çubukla kırıyorum maşallah. Camları da kır. Ha. Kırdım. O, kıramadım. Tamamdır, aldım. Yani crafting table. Ah. Ya biraz daha mı lazım? Kırıldı bir tane daha. Bir tane daha kırdım. Evet, tamamdır. Şimdi balta yapacağım.
Yap baltayı. Hepsini şimdi daha teker teker kır. Tık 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 tık. Eşyalarımı nasıl bulamadım ya? Bir ne kadardı? Yarım saat falan aradım bu arada. Ya bu şeyler de var ya, kılıç yapacağım, kıracağım hepsini. Şimdi 7 8. İlk başta evin etrafı, sonra evin zemini. An an an. Tık tık kırıyorum hepsini teker teker. Ah, kırıldı bu da. İşlenme al. Hadi bakayım. Bir tane daha. Hepsini kırana kadar. Yine batıyorum. Tahmin edeyim, batıyorum. Ya bak, bir kere bakmak istemiyorum. Batmak istemiyorum. En son zemini kıracaktım ya. Bir tane daha. Ya düşe düşe orayı mı buldun gerçekten mi ya? Evi fullden kırıyorum. Full kırdım. Bu tahtalar var ya, üf üf ne işime yarayacak. Evet. Bir tane daha. Sen de kırıl. Ya çürük etik almayacağım. Hah. Ana şey kırılıyor lan.
Bu balta. Şimdi kırdım, tamam. Tamam, evin etrafı bitti. Şimdi şu yerleri kıracağım. Ama bir tane de kılıç yapmam lazım. Bunun için. Bir balta. Bir tane şundan, bir tane de kılıç. Ki bu pislikleri keselim. Oo, redstone alıyoruz. Uhu. Kırıl bakayım. Kırıl sen de. Sen de kırıl. Sen de. Seni de bırakmam öyle. Ha. Oh. Tamamdır. Şimdi şu redstone'ları alalım. Belki işimize yarar. Ne işime yarayacak bilmiyorum ama. Aa, devre yaparım lan. Doğru. Böyle bir makine yaparım. Bam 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 atar böyle okları. Yaratıkları gebertirim. Şu kapıyı da kıracağım. Kapı da kırıldı. Ev falan yaparız be. 44, 45. Ah! Bir dakika, bir tane daha çıktı. Aa! Sandık. Başta evin altı demiş miydim ben? Çünkü gizemli bir eve benziyordu. <gasps> GB ve elmas set, elmas kılıç. Oha lan. Bu evde yaşayanlar zengin miydi? Galiba eski sahipleri zengindi. Al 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 al. Elmas lan. Bu arada bunu %100 şey var ya. Ben yanlış görüyorum %100. Lan. Çok iyi lan. GB burada dursun. Şunları alalım böyle. Kenara. Seni de alalım. Seni de alalım. Seni de alalım. Uy, elmas. Gel balta. Kıralım. Oha, yatak yapma şeyinden de şey kaldı. Merhaba. Oha. Elmas lan.
Ha, öyle ölsen. Oha lan, elmas kılıcın şeyi bile gitmemiş. Ne yapacağım? Yemek. Ben niye geziyorum ya? Yemek lazım bana. Yemek. Arkadaşlar, ben burada bitiriyorum. Part 3, yani bölüm 3. Eğer bu video 10 like gelirse bölüm 3 atıyorum. Hadi hoşçakalın. Abone olun lütfen. 20 like da bu arada. Hoşçakalın. Bay bay.